Herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Bugün Manhattan'daki Fifth Avenue'daki UGG yani UGG'a gittim. UGG'da ayakkabı almak istiyordum kendime. Size de modelleri göstermek istedim. Bunlar topuklu modeller. Daha çok hanımların tercih ettiği veya kısa boylu lubuşların tercih ettiği 170 dolar olan ayakkabılar. Ben bu klasik mikro modelleri çok beğendim bu sene. Kendime de bunlardan bir tane almak için gittim aslında. Ama hangi rengini alacağımı kararlaştıramadım. Videonun sonunda aldığım rengi göreceksiniz. Bu da 160 dolar. Bu işte mikro modeli. Bu renklere bayıldım. Sizin favori renginiz hangisi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Genelde klasik rengi çok tutuluyor ama bence bu mikro modeli daha rahat kombinlenebilir. Bunlar çok hantal, bana kaba geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz, bağcıkları falan. Bunun detaylarını sevdim. Biraz kızılderili gibi. Bu siyahın modelini çok beğendim. Kadınlar daha çok şey yapabilir, kombinleyebilir. Ay bu çok kötü, bu sakın yani, eski model. Bu renk güzel ama her şeyle kombinlenebilir mi bilmiyorum. Ama çok paranız varsa alın kenara koyun, bence güzel duruyor. Bu pembe de çok güzel. Bu Seda'ya çok yakışır diye düşünüyorum. Seda Gencebay'a. <laughs> Hep o geliyor aklıma bu renkleri görünce. Bu kombine bayıldım ve sizle paylaşmak istedim. Çok güzeldi. Bu da çok güzeldi bence. Görün çok da rahat gözüküyor. Turuncu detayı da olay. Bu da 170 dolardı. Bu da kızılderili modellerden bir tanesi. Bence güzel. 180 dolar. Bunun kenarlarını hiç beğenmiyorum ya. Bu da 155 dolarmış. Bunların burada da bak kendime bakıyorum, ne kadar da güzelim kız. Ay alıkoyun. Cildime bak, pırıl pırıl. Baba Chanel diye ben. Ay ne kadar da güzelim maşallah maşallah bismillah. Ondan sonra biraz daha bakınıyorum. Bu modeller o kadar çirkin ki size göstermek istedim. Ama bunları sevdim. Bunu sevdim. Gerçekten sevdim. Bunun fiyatı da 125 dolardı. Gördüğünüz gibi. Burada ayakkabıyı deniyorum. Burada kadını madiledim ama sesi kıstım siz duymayın diye. Bana size konusunda yardımcı olamadı. Neyse aldım, eve gidiyorum. Şimdi size kutu açılışı yapıyorum. Ay ne kadar da sevinçliyim, bakar mısınız? Ay evimin dekorasyonunda olay, çerçevelerime bak. Ay olayım kız. Ay çok da mutluyum burada. Bu ayakkabıları bayağıdır istiyordum. Nasıl buldunuz rengini? Ben çok beğendim. Her şeyle kombinleyebileceğim, kısa pantolonlarla falan güzel olacağını düşündüğüm bir model oldu. Daha uzunları var bunların. Onları ben çok sevmiyorum. Kombinlemesi çok zor. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bye.